Bizim için iman meselesidir. Bizim için akide meselesidir. Bunu Müslümanlar olarak anlamak zorundayız. Bunu anladığımız zaman ne olacak biliyor musunuz? Analar Kudüs için doğuracak. Çocuklar Kudüs için büyüyecek. Gençler Kudüs'ü sevda edinecek. İhtiyarlar Kudüs, Kudüs diye inleyerek gidecek. Biz bu ümmetin her ferdinin yüreğine bu sevdayı koymayana kadar Kudüs'ün mahzuniyeti ve mazlumiyeti bitmeyecek. Bu iş hamasetle olmaz. Bu iş sadece slogan atmakla olmaz. Bu iş bir sevdaya dönüşecek bize. Her gün başımızı yastığa koyduğumuz zaman ben bugün Kudüs için ne yaptım sorusunu sormak zorundayız kendi kendimize. Çünkü orası varsa ümmet var. Orası varsa izzet var. Orası varsa şeref var. Orası yoksa darmadağın olmuş bir ümmet var. Onun için dirilme meselesinde Kudüs bizim için inanılmaz bir hedeftir. Ve bu hedef Selahaddin'ce yüreklerimizde olmalı. Müreddin Zengice yüreklerimizde olmalı. Yavuz Sultan Selimce yüreklerimizde olmalı. Sultan Abdülhamitce yüreklerimizde olmalı. İzzettin Kassam'ca yüreklerimizde olmalı. Ahmet Yasin'ce yüreklerimizde olmalı. Böyle olmadığı müddetçe olmayacak bu iş. Madem Ramazan, Ramazan mazlumiyetleri, mahsuniyetleri anma ayıdır, hatırlama ayıdır. Bu noktada bizim muhasebeye konu edeceğimiz meselelerden bir tanesi de sevda haline gelmiş mi gelmemiş mi Kudüs meselesi bu meselenin muhasebesidir. Allah bu muhasebeyi hakkıyla yapabilmeyi Amin. bizlere nasip eylesin. Sevdalarımızı arttırsın, aşklarımızı arttırsın, ziyadeleştirsin bizi Kudüs'ün meftunu etsin. Amin. Sevda olsun ki o sevda bizi harekete geçirsin. Amin harekete geçelim ki her alanda üretelim asla biz kimselere bağlı kalmayalım çünkü bu işin yolu bu göreceğiz bakın Medine'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Yahudilerle nasıl mücadele ettiğini onlarla mücadele öyle bağırarak çağırarak olacak mücadele değil her alanda Müslümanların özgün bir kimliklerini özgün bir duruşlarına yaslanmadan ayakta kalabilecekleri bir hale ve seviyeye gelmeleriyle mümkün olan bir şeydir. Onun için Müslümanların şu anda inanılmaz derecede bir seferberlik ilan etmeleri gerekir. Çünkü bu manada biz eğer böyle bir seferberlik ilan edip tüm alanlarda ümmetin yüzünü ak edecek şeyleri üretmezsek ilimde, filmde, sanatta, edebiyatta, ticarette, iktisatta aklınıza gelecek bütün alanlarda eğer bu noktada üretmezsek biz bu noktada bu mücadeleyi sonuna kadar devam ettiremeyiz ve bu mücadelede galibiyet sağlayamayız. Galibiyetin olabilmesi için her yolu bize gösteren Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu yolu da bize gösteriyor. Onun gösterdiği şekilde o yolu kendimize menhec, usul olarak edinmeli ve bugünün, bu devrin karşımızdaki küfür cepheleri cepheleriyle nifak cepheleriyle bu şekilde mücadele etmek zorundayız. Mücadeleyi onun gibi yaptığımız zaman Allah'ın izniyle kazanacak olan biziz. İnşallah. Ama yapmazsak İnşallah. sadece bu işin dedikodusunu yapmış oluruz. Ben sıradan bir üniversite talebesiyim. Kudüs için ne yapabilirim sorusuna ben bir yerde şöyle cevap vermiştim. Sabah namazına kalkmıyorsan sabah namazlarına başlayabilirsin. Kalkabilirsin. Eyvallah. Her gün Kur'an okumuyorsan Kur'an okuma Kudüs için bir şey yapmaktır. Ahlak ticaret yapmak Kudüs için bir şey yapmaktır. Müslüman gibi yaşamak Kudüs için bir şey yapmaktır. Önce kendimize bir ayağa kaldıralım Kesinlikle. değil mi hocam? Bak Her mesela şey... işgal edildi Kudüs evet. işte Selahaddin Eyyubi'nin zamanında onun fethettiği zaman evet. Halepli bir marangoz ne yaptı? Mi, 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 minber minber yaptı. yaptı. Onun yapacağı o. Ben yaparım dedi minberi o minberi gördü vitrinde Selahaddin içeriye girdi. İnanın ki 8-9 yaşlarında İbnül Esir El Kamil'de anlatıyor başka evet. kaynaklarda da var bu. Bu ne hangi caminin minberi dedi. Marangoz dedi ki Mescid-i Aksa'nın. Mescid-i Aksa şu anda işgal altında değil mi dedi Küçük Selahaddin. Evet dedi. Ben ne yapayım ben marangozum. Elimden ancak bir minber yapmak gelir. Minberi ben yaparım. Allah da gönderir birini. O biri de alır o minberi oraya koyar. Selahattin de dedi ki sen onu yapmışsan ben de o komutan olur. Allah'ın mesela budur ya. Aynen bu. Budur ya. Herkes, Herkes bir şey gelir. yapar. Halı yapar, ötekisi avize yapar, ötekisi dua ilim eder, yapar, ötekisi dua eder, ötekisi daha ahlaklı bir Müslüman olur, temsiliyet makamının hakkını yerine getirir. Netice itibariyle herkes bulunduğu yerde en iyi olma adına gayret gösterdiğinde biz iyileştiğimiz zaman Kudüs iyileşecek. Kudüs hasta şu anda ama Kudüs'ün hastalığı bizim yüzümüzden. Biz hastalandığımız için şu anda Kudüs hasta. Kudüs'ün gülmesi de bize bağlı. Son bir şey söyleyelim. Lütfen hocam. Fetih oldu ya bitti. Evet. Hazreti Ömer dedi ki Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a komutan o. Beni dedi götür bir çadırına. Götürdü çadıra bir girdi ki Ömer çadır çok sıradan bir, çadır. bir de nasıl seviyorlar birbirlerini Ebu Ubeyde bin Ela nasıl seviyorlar hem nasıl aşıklar biçim, birbirlerine orada Ömer böyle bir baktı çadıra ne dedi Allah rızası için şu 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 belki tüm programa değer bir anı ya, bu dedi ki ya dedi dünya hepimizi değiştirdi ama Ebu Ubeyde seni değiştirmedi kim değiştirmiş ya hangi dünya Ömeri değiştirmiş ama Ömer kendinden daha farklı bir konumda birini görüyor koca İslam ordusunun komutanı kaldığı yer böyle bir yeri ne çıkarıyoruz biliyor musunuz buradan Bekir kardeşim? Ancak dünyaların değiştirmediği adamlar Kudüs'ün kaderini değiştirebilirler. Değiştirebilir. Dünyaya saplanan, dünya için kalbi atan, dünyayı ahiretin önüne geçiren bir adam Kudüs için ne yapabilir ya? Ancak ve ancak ahiret öncelikli yaşayan ve hiçbir durum, şart, şu, bu o insanı değiştirmediği zaman o insan Kudüs'ün inşallah yeniden i̇nşallah. Selahaddin olacak. Allah bizi bir an önce o noktaya getirsin. Amin. İnşallah gençlerimizin içerisinde Selahaddinler çıkarsın. Şöyle bir fetih namazı kılabilmek orada nasip i̇nşallah. olsun. Ve o mahzuniyet, o mazlumiyet özgürlüğüne, hürriyetine kavuştursun. Dağ taş bayram etsin. Kudüs'ün taşlarının yüzü gülsün de o kaybettiği izzete kavuşmuş olsun inşallah. Allah razı olsun canım Allah kabul hocam. Etsin Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar yarın